Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben de Kadir.
Bugün sizlerle birlikte cips yeme yarışması yapıyoruz. Öncelikle şöyle cipsleri göstereyim. Burada böyle onun da. Ve burada daha hazırda duran en sonda bu. Bu da zorluk olsun diye arkadaşlar.
Hayır, yalan yalan. En sonda o değil. En sonda Ice Tea.
Ha evet. Ama en son yiyeceğimiz cips o.
Ha, olur.
Neyse. Şimdi cips yiyerek yarışmaya çalışacağız. Böyle cipslerimiz önümüzde. 3 2 1 deyince başlayacağız. Bunu yiyeceğiz. Sonra bunu yiyeceğiz. Şunu.
Dur, bedavalar. Bedava çıktı.
Bedavaları boş ver. Neyse arkadaşlar, biz hemen 3 2 1 deyince başlayalım.
Bedavamız çıktı.
Ice tea şey yasak vardı. 3 2 1.
Adam bize bağırıyor.
Bakın.
Şerefsiz, biraz yavaş ye.
<laughs> Bakın.
<laughs> Öleceksin öleceksin.
Bu arada arkadaşlar cezamız da ekşi sakız. Ceza da var yani.
En fazla paramız ekşi sakıza yattı.
Ya aslında ceza başka bir şey alacaktık da vazgeçtik. Ekşi kötü oluyor çünkü. Öküz. <laughs> Ağzındaki bitmeden öbürüne geçmek yok, tamam mı? Hı? Alınmayacak kırıkları bırak. <laughs> Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
<laughs> Ah, öleceğim lan.
Vallahi ben yaşıyorum.
<laughs> Aha, paket düştü. <laughs> Hocam. Büyük. Sana az çıkmış. İkinci iki. Ama cezadan sonra. <laughs> Bitti. Yendim arkadaşlar.
Hayır, daha yenmedi.
Yendim.
Çünkü neden?
Neden?
Açtılar bitmedi.
Hayır, Ice bitirmek yok. Ha öyle mi? <laughs> Bitti. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Yendim bak. Bu sefer cidden yendim. Arkadaşlar 3 paket yedik. Ölüyorum şu anda.
Bir de sana cipsi yasaktı.
Şiştim. Hı? Yok. Öldüm.
Cipsi yasak derken yani anladınız.
Bir günde 4 paket yerse yasak. Ama 3 paket yerse yasak değil.
Ben yiyeceğim. Arkadaşlar yendim. Gerçekten güzel oldu. Ceza ekşi sakızı yiyecek. Ama ekşi sakızı direkt çiğnemeyeceksin ha. Ekşi sakızı ağzında emeceksin. Full emeceksin mi? Hiç çıkartmayacaksın. Böyle emeceksin bayağı. Ağzındaki ekşi tükürümü de tükürmeyeceksin hiçbir zaman. Arkadaşlar <laughs> dedim hırs yaptım. Açtıyı bir dikledim, şimdi de karnım ağrıyor. Oğlum şunları rahat rahat yemek varken değil mi la?
Yani 2 tane de bedavamız çıktı.
Benim de bir tane çıktı.
Vallahi ben rahatım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar cezaya geçiyoruz.
Cezaya geçiyoruz.
Gel bakalım. Otur şuraya. Şurası ıslandı. Gel şu tarafa oturalım. Sen otur böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ekşi sakızımız bu.
Şöyle. Sen.
Biraz güneş vurabilir. Sıkıntı yok.
Güneş vursun hem yüzümüz parlar, siyah olmaz.
Yani.
Hatta şöyle dön ki.
Ekşi sakız.
<laughs>
Allah. Hayatımda ilk defa yiyorum.
Yalan atma da.
Hayatımda ilk defa yiyorum. Sen yalan atma.
Yalan atma. Sen yalan atma. Sakız çiğnemedin mi hiç hayatında? Ha, ekşi sakız tamam.
Çiğnedim ama ekşi sakız.
Çünkü arkadaşlar ekşi sakız köyde satılıyor. Fazla bilmiyorum ama İstanbul'da satılıyor mu?
Evet. İstanbul'da.
Bak ağzında emeceksin.
Allah.
Em. Isırmak yok bak. Isırmak yasak. Emeceksin. Em. Em. <laughs> Hayır tükürmek yok. Em. <laughs> Hayır. Em. <laughs> Çocuk gülüyor. Em. <laughs> Kötü. Çocuk gülüyor. Çocuk böyle yapsana. Arkadaşlar dili bembeyaz oldu. Yap. <laughs> Bembeyaz oldu. Em. Gitti mi lan ekşisi? <laughs>
Devam devam.
Gitti mi ekşisi? Yemin et.
Çok ekşi.
Evet.
Şimdi geçebilir miyim çiğnemeye?
Geçti mi ekşisi? Ekşisi geçtiyse ver.
Geçti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi cips yeme yarışmasını ben kazandım. Kadir de çok yakında aslında. Lan bana diyor ki kazanmadın diyor. Acaba neden kazanamadın? Daha doğru Ice Tea'ler vardı. Ben onu Ice Tea'leri unuttum.
<laughs> Gözünün önünde açıyor.
<laughs> Sonra bu bir baş.
Oh, sonunda tatlı sakız oluyor. Ekşiliği gidiyor.
Sonra arkadaşlar bu bir başladı. Ya dedi kazanmadın. Lan dedim ne kazanmaması.
Ekşiyi hak etme. Normal bir şey.
Arkadaşlar sonra Ice Tea var ya direkt dikledim zaten, videoda izleyebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar bugün de bu kadardı. Bu videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şöyle bir 10-20 like gelir mi sence? 5, 5, 5, 10.
9 dakika.
9 dakika mı?
Aman 9 dakika demişim, pardon.
<laughs> Ya bak bir 5-10 like gelsin.
Pardon.
Bak hem bunu arkadaşımla birlikte çektim.
Evet.
Kadir'le. Bir 5-10 like gelir herhalde. Her neyse arkadaşlar bugün de bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne yapacaksınız? Kanala.
10 dakika.
Tamam olsun 10 dakika ne olacak? Her neyse arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.